Abla. Kaymakam Bey intihar etmiş.
Ay ne diyorsun Gülhayat? Vah vah.
Abla postaneden çıkınca faytona bindim. Faytoncu söyledi. İkindi namazıyla da cenazesi kalkacakmış.
Ay Allah rahmet eylesin. Ay şimdi cenazeye de gitmek lazım.
Ben gelmem abla, sen git.
Ben geleyim seninle Marika.
Kızım sen kaymakamı tanıyor musun? Allah aşkına yani geleli üç gün olmuş.
Halit Bey'in dünürü ya kaymakam. Ondan gelmek istiyordur.
Benim Halit ağamı görmek için cenaze cenaze dolaşmaya ihtiyacım var Seliha. Onu başkaları yapsın artık.
Halit Bey ayıp olur Gülhayat. Ne de olsa dünürü kızım. Zaten elinden yeni kurtulduk. Bir gidip görünmek lazım. Kalabalıkta kendimizi bir gösterir döneriz. Ha?